Hayat Kaçık Bir Uykudur. Hayat Kaçık Bir Uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.
Hayat Kaçık Bir Uykudur Podcast'in yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz sevgili dinleyici. Ben Samet, her zamanki gibi okyanusun bu taraflarında bir yerlerde, Çikolar'da mikrofon başındayım. Mikrofonun diğer ucunda ise sevgili Nazım Cihan var İstanbul'larda bizimle beraber. Merhaba Cihan'ım, nasılsın bugün?
İyidir Sametçim, seni sormalı. Nasıl gidiyor Güneşli Kaliforniya günleri?
Valla güneşten mahrumuz oldu bir, bir iki hafta yağmur ve bulutlu günler arasında gidip geliyoruz. O yüzden Kaliforniya, Kaliforniya olalı böyle kimliksiz günler geçirmedi diyelim.
Allah Allah, pencerelerden yansıyan şeyler ışın kılıcı mı?
Evet, günün tam ortasında olmanın <laughs> verdiği <laughs> dışarısı hafif yağmur, hafif gri bir hava ya. Hiç de sevmem böyle havaları biliyorsun.
Evet ama bir melankoli havası da yaratmıyor mu?
Yaratıyor ya. Şimdi Cihan, melankoli yaratan başka bir konu var. Benim bayağıdır bayağıdır hatta böyle yıllardır ara ara gündemime gelen, takip ettiğim, o da günümüzün modern korsanları ve özellikle Somali ve Gana taraflarındaki modern korsanları.
Hı hı.
Bunları seninle bugün konuşalım istiyoruz. Çünkü Afrika'ya dair genel bir bölüm yapmış olsak da bu deniz üzerindeki faaliyetlerle ilgili daha spesifik bir bölüm olsun istedik, değil mi?
Kesinlikle öyle. Baktığın zaman da Afrika bölümünden sonra alt bir Afrika bölümü oluyor. Çünkü onun yarattığı etkilerin silsilesiyle beraber sonuçlarından biri aslında bu modern korsanlar olarak şu an hatta uzun süredir gündemi meşgul eden, zaman zaman yükselen, iki bin on dokuz senesinde böyle bir anda yok olan ama sonrasında tabii ki artışa geçen durumlar ve olaylar.
Bu arada tanımla başlayalım. Bu modern korsanlardan kastımız özellikle kargo taşıyan büyük yüklü gemilerin Somali açıklarında veya Gana taraflarında küçük, hatta küçücük dediğimiz botların üzerindeki birkaç tane silahlı Afrikalı insanların geminin mürettebatını, yani gemiye çıkıp geminin mürettebatını alıkoyması ve daha sonrasında da bunun karşılığında işte ya hırsızlık yapıp her şeyi alıp gitmeleri, ki bu Gana tarafındakiler öyle daha çok yapıyor, veya Somali'deki gibi gemiye alıkoyup Batı dünyasından yüksek miktarda fidye isteme modunda bir modern korsanlıktan bahsediyoruz.
Hı hı. Bu bahsetmiş olduğun botlar yirmi beş knot hızına kadar ulaşabilen gayet hızlı botlarmış Sametçiğim.
Ayrıca hemen geminin köprü tarafını kontrol altına almaya çalışıp orayı ele geçirip sonrasında zaten geminin yönetimini ele alıyorlarmış.
E, İstersen konunun sebebinden bahsetmiştin Afrika'nı, Afrika'ya bağlantılı diye.
Hı hı.
Burada daha spesifik bir giriş yapalım. Nereden çıktı bu problem diye.
Evet.
E, Somali tarafından özellikle konuşacak olursak e, burada bir balıkçılık sektörünün öldürülmesi de var.
Hı hı.
Somali yerlilerinin ana geçim kaynaklarından biri olan balıkçılığın yine aşırı ileri teknolojisi ve daha sert yaptırımları ile, ile Batı'nın aslında onların elinden alması, bir anda gelirlerini elinden almasıyla başlıyor aslında her şey.
Şimdi Somali'de bin dokuz yüz doksan bir yılından beri süregelen bir iç savaş var. Ve bu iç savaşın belli bir sonucu var. Nedir? Halkın giderek daha da yoksullaşması ve bambaşka bir yöne evrilmesi. Yani öyle bir ülkeden bahsediyoruz ki Samet, doğru düzgün sanayi yok, tarım yok. Senin de dediğin gibi balıkçılık ölmüş ve kadın başına yediye yakın çocuk ortalaması var. Doğal olarak da
Ak- akıl alır gibi değil.
alternatif yollara gidiyorlar ve hiç kimsenin aklına gelmeyen modern dünyanın korsanları oluyorlar. Ya Batı'nın yine böyle geçmişe gidiyoruz sürekli. Önceki bölümlerimizde atıf yapıp duruyoruz ama yani Batı'nın her yönüyle sömürmeye devam ettiği bir yer. Sadece hani Somali'de değil bu. Afrika'nın tamamı. Ayrıca bütün çöplerini sadece Türkiye'ye yollamıyorlar. O taraflara da ağırlıklı yolluyorlar. Öyle bir durum da var.
Somali korsanlarından bir tanesi e, baş korsan oluyor ve bu adamla bir röportaj yapma şansları buluyorlar. Ve çok spesifik bir e, korsanların başının e, söylediği şeyi anlatacağım, spesifik bir olayı. Diyor ki, zamanında ben çocukken babamla sürekli balıkçılar çıkardık. Çeşitli balıklar, ıstakozlar, midyeler, bu tarz besinler bizim ana kaynağımızdı. Küçük e, ağlarımızla çıkıp bunları alıp getirip bir şekilde satardık. Daha sonrasında bu büyük gemiler gelip bütün bu teknecilerin, balıkçıların ağlarını yırttı, attı ve el koydu. Ve hatta bazen çok sert müdahaleler yapıp bunların küçük balıkçı teknelerini de alabora etmişler.
Hı hı.
Bu spesifik korsan da babasını kaybediyor bu olaylardan birine. Yani kaybedenilen kastım fiziksel olarak bulamıyor babasını bir daha o kazadan sonra.
Hmm. Hı hı.
Ee, ve döndüğünde de dediğin gibi yine fakirlikle, çaresizlikle kalıyor. Ee, önündeki yıllarda yapamıyor bu mesleği. Daha sonrasında kendi söylediğine göre hem biraz intikam karışımlı hem de biraz bir şey yapmam lazım geçindirmek için bu beş yüz altı yüz çocuğu. <laughs> Herhalde herkesin yüzlerce çocuğu vardır orada artık e, diyerek bu olaylara girişiyor ve Tabii bu korsanlar hani deniz, sınırlı denizcilik bilgisine sahipler ama zamanla küçük kargo gemilerinden başlayıp tecrübe edine edine büyük gemilere kadar bu el koyma olayında kendilerini geliştiriyorlar.
Muhtemelen.
Bir korsan, onun dediğini yine tamamen buradan kapatıyorum hemen bu alıntıyı son bir şeyle. Bir korsan İngiltere'den veya Almanya gibi yerlerden bir gemiyi ele geçirirse üç milyon dolardan başlar fidyemiz diyor. Ama baktık ki kazara Müslüman bir gemiyi ele geçirdik. Ona insaflı davranıp bir buçuk milyon dolar <laughs> istiyoruz demiş.
Yani yüzde elli bir indirim yapıyorlar yani.
Ee, yani bu adamlar inanılmaz bir fakirlikten inanılmaz bir zenginliğe de sıçramışlar. Çünkü çoğu zaman bu arada Cihan bu paralar ödeniyor bunlara sorulduğunda. Çünkü rescue mission dedikleri olaylara girdiklerinde çok rehineyi kaybetmişler. Dolayısıyla çoğu zaman bu para verme olayı gerçekleşiyor. Ama tabii son zamanlarda da savaş gemileri bu olayı önlemek için çok orada volta atıyor. Onları da daha ayrıntılı anlatırız birazdan. Ama sana şunu da söyleyeyim veya dinleyene, yüzden fazla bir yıl içinde yıllık yüzden fazla gemi bu saldırılardan nasibini alıyormuş.
Kelle başı bayağı milyon dolarla çarpmak gerekiyor o zaman.
E yani bir de çeşit çeşit bu korsanlar, şimdi bir tane yok. Bu Aden Körfezi'nden bahsediyoruz. Çok tehlikeli bu gemilerin geçmesi için.
Evet.
Bir de orada bazı üç dört tane ana şehir var. Korsanların artık başkenti kabul edilen. Onların hepsinden ayrı ayrı korsanlar gemilere açılıp bu işleri yapıyor. Hani tek bir kişiye veya örgüte de gitmiyor zaten bu. Bölünmüş bir fidye parası.
Bu olaylar genellikle zaten Benin, Gana, Nijerya, Kongo ve Kamerun kıyılarında gerçekleşiyor. Yani bu şu an konuşmaya devam ettiğimiz modern korsanlar silahlarının çoğunluğunu Yemen tarafından temin ediyorlar. Bu da farklı bir dipnot. Sonuçta yasa dışı yürüyen bir süreçten bahsediyoruz. Benim en dikkatimi çeken şeylerden biri araştırmalarımda halkın bu korsanları desteklemesi. Neden desteklediklerine dair böyle ufak bir araştırma yapınca ana neden ulusal sınırları ve haklarını koruyor gibi görünmeleri şeklinde. Ama hani neyi nasıl koruyor?
Ben de Rob- Robin Hood'çuluk diyeceksin diye korktum ya.
<laughs> Bu yani sınırları korumak korsanların işi değil ama nasıl başarıyorlar?
Başka <laughs>
Çok da onların sınırları da değil gibi böyle bir halk bilinçli bilinçsiz bir tespitte bulunmuş ve gayet
veya veya bu paralardan nemalanıyorsa biraz yalancı bir söylem olmuş olabilir.
destekliyor. Yani insanlar bu gücü ele geçirdikten sonra çok halkla paylaşıyorlar mıdır? Orası biraz meçhul çünkü hücum botlarıyla yaldır yaldır gidip gemiyi ele geçirip sonrasında fidyeleri topladıktan sonra biraz istirahat ediyorlar herhalde.
Ya benim benim Böyle söylememin sebebi çoğu gemi uluslararası sularda bu olaya maruz kalıyor.
Evet.
Çok yani bu <laughs> Somali'nin bağımsızlığına tehlike sunan bir durum yok bu kargo gemilerinin buradan geçmesi. Hatta şunu da söyleyeyim sana. Şimdi dedim ya bol bol savaş gemileri artık orada destek vermeye çalışıyor özellikle Aden Körfezi'nde diye.
Hı hı.
Bu bazen bu korsanlar yanlışlıkla, yani tecrübesiz olanlar özellikle, askeri gemilere bile merdiven dayıyormuşlar. <laughs> Ve askeri gemi, evet, askeri gemi de usulcana bunlara silahları doğrultup canınızı seviyorsanız yavaş usul usul gidin deyip serbest bırakıyormuş.
Enteresan bir tecrübe.
E, bunu da korsanların biri anlattığı için söylüyorum yine röportajlardan birine ama şöyle bir şey söyleyeceğim sana, bu daha çarpıcı benim için. Şimdi korsanlar uluslararası sularda bu savaş gemilerinden birinden savaş gemileri tarafından tespit edildiğinde gidip check ediyorlar.
Hı hı.
Yani bu sürekli rutin her gün olan bir şey şu anda. Ama uluslararası sularda silah bulundurma veya taşımaya dair bir yasa veya yasak yokmuş. Dolayısıyla çoğu zaman bu korsanları, diyelim ki bu senin dediğin hızlı botlardan birine çıkıyor bu savaş gemisindeki askerler, bu Avrupa Birliği askeri de olabilir, Amerika Birleşik Devletleri'nde de olabilir. Çıkıyor ve füzeler buluyor, tüfekler buluyor falan ve onları yine serbest bırakıyor.
Hı hı.
Buradaki sıkıntı şu, bunları sadece eğer aksiyonun içindeyseler tutuklayabiliyormuşlar uluslararası kanunlara göre.
Hımm.
Yani bir gemiye saldırmak üzereyken görürseler tutuklayabiliyormuşlar veya bir gemiyi henüz, bir gemiden henüz bir şey aldıysalar, yani o çıktıkları botta o gemiye dair orada bulunmaması gereken bir şey buluyorsalar, bir kanıt, o zaman alabiliyormuşlar. Şimdi bu bir büyük bir sıkıntı. Yani çoğu zaten salınıyor silahlarla, botlarla denizin ortasında yakalansa da.
E, öyle olunca <chuckles>
<laughs> İkinci sıkıntıyı söylüyorum. Tutuklasalar bile gönderdikleri yer Kenya. Kenya'da Kenya'nın evet Kenya'nın hükümetine teslim ediliyor her tutuklanan.
Muazzam.
Ne Amerika'ya gidiyor, ne Avrupa gidiyor, ne özel bir savaş gemisine tutuluyor. Bunlar direkt Kenya'ya yollanıyor.
Hı hı.
Şimdi Kenya'ya da Avrupa Birliği ve Amerika büyük ölçüde milyon dolarlardan bahsediyorum, para veriyor. Bu parayı da verince diyor ki e, bu tutukluları size yolluyoruz ya, bunlara siz hapishane yapın, bina yapın, yatacak yer yapın. Bir de bunlara public attorney işte e, ücretsiz avukatlar tutun, o avukatların maaşını bunu ödersiniz diyor. Sonra bunları yargılayın diyor. Hepsini Kenya'ya atıyor. Yani bir nevi şey diyebilirsin. Suriyeliler Avrupa'ya göçe başladığında Avrupalılar parayı basıp Türkiye'ye al bu Suriyelileri ya ben uğraşamam hepsi sende dursun demişti.
Evet.
Aynısını Kenya'ya yapıyor Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri şu anda. Bu da ikinci sorun. Çünkü Kenya birincisi zaten orası corrupt bir Afrika ülkesi. O para zaten hiçbir zaman avukatlara gitmiyor. Direkt avukatların da e, demeçlerini dinledim ve okudum. Hiçbirine hiçbir şekilde para gel- gelmemiş.
<chuckles> Aha, hayret.
İkincisi bu binalar hiçbir zaman yapılmamış. Hayret. Üçüncüsü de bu insanlar bir şekilde Kenya'dan evine geri dönüyor ve tekrar korsancılığa e, te- geri dönmüş oluyorlar. Buradaki döngü, kısır döngü hiçbir şekilde kesilmiyor ve buna çare olabilecek bir adım da atılmıyor diyebiliriz.
Ya herkes günü kurtarmaya devam ediyor diyorsun bu döngü içerisinde.
Kesinlikle öyle, aynen. Yani bu kadar savaş gemileri senin benim vergimle, daha çok benim vergimle çünkü sen burada değilsin.
<chuckles>
Ee, <laughs> bir şekilde denizlerde cirit atıyor ve yakaladığında da bu konu hakkında hiçbir şey yapamıyor maalesef. Böyle de saçma bir durum var. Ya tek yapabildikleri şu anda bir saldırı için bir kargo bir sinyal verdiğinde eğer yakınındaysa hemen oraya doğru yönelip bu saldırıyı önlemek ve o gemilerden birinin kaptanına göre de bu güvenlikten sorumlu gemilerden kaptanı diyor ki eline geçtiği anda rehine olarak mürettebat benim elim kolum bağlı, ben bir şey yapamam. Benim hedefim bu korsanlar bu gemilere ulaşmadan onların önünü kesmek. Yani yine geçici bir çözüm aslında.
Evet. Ya diğer bir nokta da dinleyicinin de tahmin edeceği gibi sigorta şirketlerinin o rotalardan geçecek olan gemiler için <chuckles> marjlarını gayet yükseltmeleri. Çünkü risk bölgesi.
Aynen canım. İngiltere'de bu olaylar başladıktan sonra bu gemi olaylarını sigorta yapan şirketlerin e, gelirleri yıllık yüzde otuz beş artmış.
O da enteresan çünkü her gemi saldırıya uğramıyor ama sigortalar yüksek. Zaten ayrı bir bölüm de yapılabilir Samet'ciğim bu. Türkiye dışındaki ülkelerdeki, özellikle İngiltere ve Amerika'daki sigortacılık üzerinden yürüyen hayatlar.
Evet, İngiltere baş çekmiş modern korsanlarda ama genel anlamda Amerika'da da biliyorsun bu sigortacılık büyük bir sektör. Aslında güzel bir konu çıkar oradan. Bir de bu olaya böyle yara bandı gibi işte çözümler buluyorlar geçici. Özel güvenlik şirketleri de türemiş. Yani bu savaş gemileri çok soft davranıyor bunlara.
Hı hı.
Hatta yakaladığında silahlarla falan bu botları onlara yemek ve su da veriyormuşlar denizin ortasında e, mahvolmasınlar diye doyuruyormuşlar da hatta.
Hı.
Sandviç falan veriyormuşlar. E, bu özel güvenlik şirketleri de kendi adamlarını yetiştiriyor. Promosyonunda da şey diyor. E, bu kargo şirketlerine promosyonu yaparken işte sigortaya yerine veya Amerika'nın bir Avrupa Birliği'nin askerleri yerine bize güven, bize para öde, biz daha sert davranacağız bu korsanları yakaladığımızda diye daha böyle bir killer modda bir servis <laughs> öneriyorlar.
<chuckles> Enteresanmış.
Onların da e, şirketleri türemiş bayağı Avrupa'da.
E, bunlar tabii çözüm değil. Hiçbiri çözüm değil. Çözüm çok bambaşka bir yerde.
Hı hı.
Sen de ben de biliyoruz ki bunun çözümü Afrika'yı sömürüp arka bahçe çöplüğü gibi kullanmayı bırakmakta ve onlara daha sağlıklı, bu tarz desperate dediğimiz e, aksiyonlara kalkışmamak için daha sağlıklı bir hayat şansı vermekte diye düşünüyorum.
Dediklerine kesinlikle katılıyorum Samet. Ne kadar fidye toplandığıyla ilgili bir dataya ulaşabildin mi?
Şimdi her yıl bu rakamları toparlamaya çalışıyorlar ama örneklerden bir tanesi bende olan iki bin on yılında sadece Somali modern korsanları için söylüyorum bunu.
Hı hı.
kırk dört tane gemiden başarılı bir şekilde fidye toplamışlar ve bunun toplam e, maliyeti, ya daha doğrusu toplam alabildikleri fidye batıdan iki yüz otuz sekiz milyon dolarmış.
Wow.
Bu iki yüz otuz sekiz milyon dolar da gemi başına ortalama beş nokta dört milyon dolar gibi bir fidye geliyor. Bayağı e, Somalileri uzun süre rahat ettirebilecek bir gelirden bahsediyoruz. Bir de Gana'dan da biraz bahsedelim. Hemen ondan sonra kapatırız. Gana'daki modern korsanların da yapısı biraz farklı Somali'ye göre. Onların da amacı e, gemiye çıkıp gemiyi teslim almak veya mürettebatı işte alıkoymaktansa mürettebatın ve geminin bulabildikleri bütün değerli eşyalarını el koyup hepsini botlarına doldurup aynı şekilde karaya geri dönmek şeklinde bir tarzları var.
Allah.
Bir de buradan kapatmadan da birine de selamı yollayayım, böyle radyo programı gibi oldu ama bizim çok sıkı takipçimiz olan Derya Kaptan da biliyorsun denizlerde ve geçen onunla da yazışıyorduk bu konuyla ilgili. Kendisi de on artı yıldır bu işin içinde ve zaman zaman bu tarz olayların tehlikesini hisseden bir kişiliktir. Onun da iç böyle direkt birebir ondan da e, sosyal medya üzerinden biraz bilgi almak ufuk açıcı bir durumdu diyerek e, bu konuyu da burada böyle noktalayalım.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bu bölümde bazı önerilerle senin karşındayız.
Cihan'ım, bu öneri kısmında ben YouTube'da çok hoşuma giden Kidnapped by Somali Pirates, The Negotiators adlı episodu önermek istiyorum. Bu burada işte bu tarz rehine alındığı zaman içinde bulunduğu ortamları anlatan yakalanmış insanların hayatları var. Çünkü onlar yakalandığı zaman bu arada karaya çıkarılıp iç taraflarına Somali'nin götürülüyorlar ve bambaşka bir dünyayla tanışıyorlar.
Ay, uzaklaştırmaya çalışıyorlar diyorsun.
Denizde bulunmaktan.
Denizden olabildiğince.
<laughs> Aynen. Ee, diğeri de C N A Insider adlı YouTube kanalının Pirates of Somalia Crime Documentary Real Stories adı altında, Gerçek Hikayeler adı altında Somali'nin Korsanları adlı belgeseli önermek istiyorum. İki YouTube belgeseli. Bir de meşhur galaksiler ötesinde bile dinlenen artık biliyorsun H K B O dinlencesi var. <laughs> Bizim listemiz Deezer, YouTube ve Spotify'da sürekli yenilediğimiz şarkı listemiz. Oraya da Ace grubundan How Long adlı şarkıyı eklemek ister ve sözü de sana bırakmak isterim.
Teşekkürler Samet'ciğim bu güzel önerilerin için. Belgesellere bir göz atacağım. Bir şeyler izledim ama onlar bunlar değildi. Benim önerilerim ise biraz alakasız bir YouTube videosu önereceğim ama senin favori kanallarından biri olan Vice News'da geçen gün How to three D Print a Steak isimli videoyu izledim. Üç boyutlu olarak nasıl yapıyorlar bifteyi? Gayet değişik, enteresan. Üç boyutlu yazıcıyla yapıyorlar. Alakasız olsa da çok ilgimi çektiği için paylaşmak istedim.
Gerçekten ilgi çekici, evet, aynen.
<laughs> Diğeri ise Chet Faker'dan Talk is Cheap, J J Johansson'dan Far Away şarkıları H K B O dinlencesi playlistimizde Road to Route sixty six olarak ekleyeceğiz.
Teşekkürler canım. Bu korsanlar, modern korsanlar bölümünde bizimle birlikte olduğun için sevgili dinleyici sana da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer bölümlerde de hep beraber olmaya devam ederiz. H K B U podcast nokta com, Spotify, Apple Podcast, Amazon, aklıma gelmeyen bir sürü mecralarda bizi bulabilirsin.
Hı hı.
Ve hem Cihan'ı hem de beni dinlediğin için tekrar teşekkürler.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.